Herkese merhaba. Vidhik Hikaye serimizin ilkine hoş geldiniz. Küçük Elon'ın İbretlik Hikayesi. Yıllar yıllar önceydi. Adı Elon olan bir bebek dünyaya gelmişti. Elon bebek babasıyla çok iyi vakit geçiriyordu. Ama bu işte bir terslik vardı. Sanki dünyadaki amacı bu değildi.
Türkçe.
Türkçe Van Kalesi milattan önce 825 işgal etmiş.
Yetenekleriyle ailesini korkutur olmuştu.
Van Kalesi'nden soğumadığın için Elektan'dan gizli İngilizce World ve Snowden, Ertan'dan The Flat Crest Rock'in Kinsardine Borumuz Tosman.
İngilizce. Kürtçe.
Türkçe Kelevanı Peşe Sala Güzel Eşi Peşe Menemede Kele Çekini Bir kele daha çar çamya.
Japonca.
Japonca Koko Kara Arigato Ichimasu Yukuru Kuru Senora Wango Konnichiwa Banana Go Do Watanura.
Tüm bu saçmalıklardan sıkılıp uzaya çıkmaya ve dünyadaki insanları sömürmeye karar verdi. Kendisini her fırsatta YouTube'a attı. İnsanların kafalarını karıştırıp onları oyalamak istiyordu.
Şimdi Kanal İstanbul hakkında ne düşünüyorum? Kanal İstanbul hakkında çok şey düşünüyorum aslında. Daha güzel yerlere geleceğini düşünüyorum. Mesela daha iyi platformlara, daha iyi paylaşımlarla, mesela daha iyi hani çok güzel etkinlikler yapacaklar. Ben öyle haber aldım. İnşallah bu yolda başarılı olurlar. Bu yolda ilerlerler ve biz de o kanalın hep izleyicisi olarak kalırız. Kanal İstanbul'un arkasındayız ve Kanal İstanbul'un açılmasını isteriz.
Kendisini iyi gizlemek için çeşitli mesleklerde kafa karıştırmaya devam etti.
Aşk doluydu gözleri, dert doluydu sözleri. Nerede kaldı gelmedi kalbimdeki serseri.
Bir gün uzay zamanı bükmek için hız denemesi yaparken ne olduğunu anlamadan kendisini bilge bir kadının yanında buldu. Bilge kadın ve çetesi ona çok büyük bir ders verdi.
Biz kadınların en iyi yaptığı şey beddua etmek. Yürekten yapacaksın, yürekten. Bir ah edeceksin, adam sakat kalacak. Odaklan, ruhunu serbest bırak, bedduayı çak.
Bundan sonra Elon çok büyük bir beddua etti ve olanları seyretmeye başladı.
Beddua tutmuştu. İnsanlar saçma saçma hareketler yapıp göbek sallamaya başladılar. Akıllarına her geleni denemeye çalışıyorlardı. Artık uzaya gidip insanları sömürebilirdi. Bunun için harekete geçti ve NASA'yı kafaladı. Uzayda hiçbir şey olmadığını herkes biliyordu ve Elon tabii ki her şeyi dünyadan temin edecekti. Havayı ve suyu bile. Elon'un aklını başına getiren soru büyüdüğü topraklardan gelmişti.
Bir şey soracağım. Şimdi at, inek, koyun, üçünün yediği ot, boku farklı. Neden? Onu biliyorsan bileceksin. Okuman
Soru ile Elon nereden geldiği belli olmayan çok büyük bir tokat yemişti. Hatta kocaman bir tekme yemişti. Hatta hayat ayaklarının altından akıp gitmişti sanki.
Zor da olsa ayakta kalmayı başarmıştı. Çocukluğuna dönüp ettiği bedduadan tövbe etmek istiyordu. Hatta Mesnevi'den ders almak istiyordu.
Hatıran yeter. Bir yanda yaşanan o güzel günler, bir yanda anılar, bir yanda dünler. Seni yaşatacak neler var neler, bir gün gitsen bile hatıran yeter. Hatıran yeter, hatıran yeter. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter.